Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hava çok güzeldi. Yani güneş yakmıyordu. E, fakat yağmur sonrasında çok güzel bir gündü. E, ben şimdi ne yapacağım? E, dün dolma yapmıştım, biber dolması. Onun iç harcından bir miktar içim arttı. E, şuradaki lahanamdan ve yukarıdakinden bir miktar lahana toplayıp sarma yapacağım bugün de. Hadi sizinle birlikte lahanalarımı toplayalım. Sera bitmek için hafta sonunu bekliyor arkadaşlar. Hafta sonuna kadar eşim gündüz çalıştığı için hafta sonuna kadar böyle kalacak. Hafta sonu tamamlayacağız Allah izin verirse. Şimdi şuradaki lahanamdan biraz toplayıp biraz da aşağıdaki lahanamdan toplayıp sarma yapacağım arkadaşlar. Hadi şu güzel yapraklardan birlikte toplayalım. Nasıl güzeller ya, nasıl güzeller. Ee, yağmur bir dursa, hava bir açsa bu bahçede neler olacak neler. Ama bir türlü, şurada kalın bakayım. Bir türlü yağmur müsaade etmiyor ki e, sebzeler büyüsün. Sadece otlar büyüyor. Yağmur yağdıkça devamlı otlar büyüyor arkadaşlar. Bakın o arkada turp otlarım var. Büyümüşler yine. Kara lahana sarması bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz de olabilir. E, çünkü Karadeniz'in otu lahana. Kara lahana. E, onlar için bir küçük bilgi söyleyeyim. Kara lahananın sarması enfes oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani çok seviyoruz. Etli sarması, pirinçli sarması. E, bulgurlu da yapan var. Bulgur pirinç yapan da var. Ben onları pirinçli bulgurlu pek sevmiyorum da. Etlisini bir de şey e, mısır yarmasıyla birlikte iç hazırlıyoruz biz. Kendi fırınladığımız mısırların yarmasıyla o, o da çok güzel oluyor. En çok onu yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Şöyle aldım bakın. Ee, artan içten saracağım için aslında bu yeterli olur diye düşünüyorum. Diğer taraftakine e, gitmeye hiç de gerek kalmadı bence. Bakın bu mandalina. Bu kıştan, geçtiğimiz kıştan, e, dondan kurtulan tek meyvemiz bu. Şurada benim incirim vardı. Fide, fideydi daha yani birkaç tane geçen yıl inciri olmuştu ilk kez. O bile kurumuş. Tohumlarımın üstünü açacağım şöyle. Arkadaşlar, bu tohumlarımın üstüne benim burada iki kez kar yağdı. Üzeri tamamen kapalı olduğu için bakın ne kadar güzel büyüdü. Şu e, çeri domates. Evdekiler çıkmadı. Bir, bir tane bir saksısını, gerçek normal domatesimi eve götürmüştüm. Daha güzel büyüsün diye. O çıkmadı. Çeri burada çıktı. Şunlar biber. Ee, şuraya iki kez patlıcan ektim. Bir kez bile çıkmadı. Şimdi onları sulama zamanı. Bir su getirdim. Şimdi onları bir güzel sulayalım. Bu yağmur suyu arkadaşlar. Yağmur suyunun altına kova koymuştum. Çeşmeden doldurmadım da. O da köy suyu çeşmedeki ama e, ben yağmur suyuyla getirdim. İşte patlıcanım yok orada ama o suyu yine patlıcana da dökeyim. Belki çıkar. Bir tane daha alıp geleyim. Bunları sulayayım. Evet. Önce şu domatesimi vereyim. Bu çok güzel bir çeri. Asla küçücük o minicik olan çeriden değil. Marketlerdeki o hafif e, yuvarlak değil de uzun gibi oluyor ya. Çok güzel bir çeri domates ve o kadar çok döküyor ki inanılmaz. İnanılmaz güzel döküyor. Şurası boş ama bir umutla oraya yine döktüm. Bezelyem de güzel oldu. Ee, yine önüne, ön tarafına e, çalı diktim. Yani ön tarafa yaslanmasın diye fileden çıkıp şöyle çiçeklerini açtılar. Uzaktan göstereyim biraz size şöyle. Kale filesi bu arkadaşlar. Eski kale filesi taktım ona. Ee, bu bezelyeleri dikmek için çalı bulmakta zorlanıyoruz bazen. Ben ona böyle file geçirmiştim. Önlerine de yine bulduğum çalılardan diktim. Ee, şurada armut vardı. Çiçek açmıştı. En son yağan karda, donda bütün meyve tutmuştu. Hepsi solmuş gitmiş.
Ben lahanalarımı alayım. İç harcı hazır. Lahanalarımı gideyim haşlayayım. Sarma yapayım. Bu akşamki görevim de sarma yapmak olsun arkadaşlar. Hadi gidelim. Çilekleri olacak arkadaşlar. Torunum gelecek, bunları yiyecek Sinem. Sinem kızım gelip bunları yiyecek Allah izin verirse. Bakın arkadaşlar, bu el değirmeni. Ee, anneannemin değirmeni. yüz sene önceden kalma. Ee, şuraya, e, oraya göre bir e, tahta böyle yuvarlak sap takılıyor. Şu ortasında bakın demiri de var. Bilenleriniz vardır illaki. Bunda biz mısır öğütüyorduk. Yani onlar mısır öğütüyormuş. Bana kullanmak nasip olmadı. Buradan mısırı koyup o koldan iki kişi tutup böyle çevirdikçe şu yanlarından örtünün üzerine, temiz örtünün üzerine koyuluyor taş ve yanlarından e, mısır yarmaları, fırınlanmış mısır yarmaları dökülüyor. E, köylünün eski zamanlarda en değerli, en kıymetli şeyi mısır ve el değirmeni. Bakın dostlar, ayva çiçek açmış. Sizce yaz mı gelecek? Benim hiç umudum kalmadı bu sene yaz geleceğine. Bence biz yazın bile kışı yaşarız gibi geliyor. Bu seneki hava durumu onu gösteriyor. Arkadaşlar bakın burada e, buraya tohum atmıştım. Karalahana tohumu. Şurada kompost gübre çuvalım vardı. Onu boşaltıp üzerine tohum atmıştım. Geçen yağmurlarda da gübre attım ona. Ne kadar güzel oldular. Tarla işlense bir yağmur fırsat verse ondan sonra tarlanın üzerine dikilecek bunlar. Bunlar karalahananın çiçekleri. İsmi karalahana. Fakat çiçekleri işte bu kadar güzel. Karalahananın çiçekleri.
Kıymetli dostlarım, sevgili YouTube arkadaşlarım, ee, beni bu videomda da yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.